Bugün sizlerle sizce ne yapıyoruz? Ben diyorum Brawl Stars, siz? Vallahi ben diyorum Brawl Stars çekek. <laughs> Şaka şaka. Hemen hesabımı da tanıtayım. Bütün enderler tamamdır. Bütün süper enderler vardır. Ve bu bir rütbedir. Ve bunu tanıtmak istedim sizlere. Evet. Evet, 15 rütbe karakterim Jacky var. Bu var. 3 karakter 15 rütbe. Carl'ı alıyoruz. Carl'la oynayacağız. Carl'ımızı 15 rütbe yapıyoruz bu sene. 40'ta mega kutu var. Bugün sizlerle onu açacağım. Ha, bu arada arkadaşlar bir çekilişimiz var. Çekilişi daha yapmadım ama yapacağım. Nasıl yapacağım? Brawl Pass alacağım arkadaşlar. Sonra Brawl Pass'te hangi karakter çıkarsa onu bu hesabı vereceğim ona. Brawl Pass alacağım, her şeyi çıkaracağım. Sonra şey vereceğim. Bu hesabı ona vereceğim. Ama bu videoya 70 like gelirse arkadaşlar, net söylüyorum, bu videoya 70 like gelirse düşüneceğiz. Evet, kardeşim ağlıyor. Bunu ben de duyuyorum. Ama onu takmıyorum. İkiz kardeşim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceki sezonu görüyorsunuz. 52. kalmışız. Oynamayı bilmiyoruz. Botuz arkadaşlar. Geri dön şimdiki sezon. Şimdi ben buraya gitsem, evet şurada mega kutumuz var. Hemen açacağız o yüzden. Buradan görevler. Buradan kart düşmanı öldür varmış lan. Ya ama biz bunu oynuyorduk. Görev yapacağımız için şeyi almıyoruz. Carl'ı almıyoruz. Kimi alıyoruz? Penny'yi falan, en düşük rütbeniz kim lan? Penny'yi alıyoruz arkadaşlar. Penny. Penny'yi alıyoruz. Arkadaşlar niye beni fazla izlemiyorsunuz? Arkadaşlar şimdi mükemmel bir oyun sergileyeceğim. Şunu alalım. Alalım. Sen bir ye benden. Aa, arkadaş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu nedir ya? Beni sıkıştırdınız. Ama hey, böyle bir şey olmaz ki. Hile var. O oradan geldi, o oradan geldi. Öyle bir şey mi olur ya? Çok sinirlendim. Çok sinirlendim lan.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim ya. Böyle oluyor mu? Olmuyormuş. Arkadaşlar vurduktan sonra altın atıyor ya ileriye. Onu denedim, olmadı. Evet, gidiyoruz. Bayağı bir topladık zaten. 3 tane toplamışız diyoruz. Bayağı bir topladık. Sesim geliyordur umarım. Düşünsene, kayıt yapmıyorum. Oo. Sen kimsin ya? Aa, Nita. Oo. Oo, yanlış ama ne yaptım ya? Hop. Bir tane. Aynı anda öldük. Ya nasıl? Ben onu öldürdüm arkadaşlar. Nasıl ya? Aynı anda öldük ama. Böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey görmedim. Arkada evet, televizyon sesi geliyorsa umarım
Gelmiyordur ama geliyorsa o da abim izliyordur. Aa, beni kardeş, Allah kahretsin, geldi, beni öldürecek. Ya bu böyle bir hile yoktur ya. Ben sinirlerim bozuldu ya. Bu nedir ya? Nasıl ben öldüm ya. Ben mi botum, bunlar mı zeki? Anlamadım ki. Sen gel buraya ya, ben millete bulaşamıyorum, o yüzden oluyor galiba. Bulaşmayacağım abi. Bulaşacağım lan. Tamam tamam. Abi tamam abi. Tamam abi ya, ne kızıyorsun ya? Hemen öldürüyor. Efe niye eksi babası yaptı? Eksi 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 eksi. Adam çıldırıyor.
Aa, sinirlerim bozuldu. Acı ah, var ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Hayır, hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Öldüm. Öldüm, Allah cezanızı versin. Ya ama ben ölmek istemiyorum. Bu sefer benim botluğumdu. Bu sefer adamları suçlamıyorum. Benim botluğumdu abi. Tekrar oynuyoruz. Evet. Kas çalışıyorum burada. Adam.